Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarımı bitirdim. Burada görebildiğim safkanları, tablomdan çıkan atları aktaracağım ama dünkü Diyarbakır gibi olacaksa da vallahi hiç e, oynamaya gerek yok yani. Böyle çok sinir olduğum bir program geçti dün Diyarbakır'daki. Önceki gün, önceki programı da öyleydi. Diyarbakır ne yazık ki müdahale ediyorlar. O da en sevmediğim şeyi yapıyorlar. Hani birilerinin uyarması gerekiyor. T C K'nın ilgili kişilerin uyarması gerekiyor. Hem jokey hem at sahiplerine. Normal değil çünkü yarış sonuçları. Hoş olmuyor. Umarım hani Şanlıurfa biraz daha oraya göre daha derli toplu. Bazen denk gelebiliyor. Önerdiğim safkanlar, yerde gelmesi gereken safkanlar dediğim atlar. Yani bazen denk getirebiliyoruz ama bazen işin çığırından çıkartıyorlar. Ne lafım kalıyor söyleyebilecek ne düşüncem. O yüzden bütçelerinizi aşmayın arkadaşlarım. Yani bu oyunların tamamında sadece Şanlıurfa, Diyarbakır için değil, genel anlamda denk gelirse gelir, gelmezse canım sağ olsun diyeceğimiz tutarlarda oynamanızı tavsiye ederim. Birinci koşu maiden dişi yedi nolu safkan Köy A G F son yarışı ikincilik, iyi bir safkana benziyordu. Ee, başarılı bir apranti İsa Katar'la kazanması tek olması gerekir. Yukarıda kazancı az olan atlar var. Çıkmıyorlar. Bunlar dönen atlar grubu şu an için. Herhangi birisi içlerinden isterlerse çıkarlar. Dün, önceki gün, bugün Bursa Maiden yarışlardaki kaçan atları tekrar izlediğinizde çok net görürsünüz. Çıkmıyorlar. Yani Favorisi çıkmıyor. Plases'te sürprizler geliyor o yüzden. Bu yedi kazanamazsa herhangi bir at gelir. Yani A G F'ler dört altıda beş bir bir yarış görmüş atlar, herhangi biri sürpriz tabii, herhangi bir at gelir. İnandırıcı değil. Bizim maidenlarımız pek normal değil arkadaşlar. İkinci koşu şartlı beş beş yukarı Araplarda. Burada yaşlı atlara yani altı ve bir nolu safkanlara dikkat etmenizi öneririm. Eğer yedi olmasa Cibekoğlu biri tek dahi önerirdim. yedi kilo şartına uyan beş yukarı şartlı beşli safkan son yarışı. İkincilik bakın iki, dört, beş, altı yarış sonra tabela yapmaya başladı. Feriti vermişler. A G F çıkmamış. Çıkması gerekirdi. Kazanacak bir grup yedi Cibekoğlu için tek olması gereken bir safkan halinde start alıyor. Bir, tek kullanmayan arkadaşlara yediği ya da herhangi bir atı bir rakip olarak öneririm. iki, beş A G F almış atlar. dokuz Şenalp'e dikkat çekeyim burada. Bu da sürpriz yapma ihtimali bir safkandır.
dokuz Şenalp. Hani tek kullanmıyorsanız, at yazıyorsanız bir çarpı da bunu atmanızı öneririm. Gayet de güzel sürprizler. yüzde dört oynanma ile geri planda kalmış. Bu tip atlar bu şartlarda şanslı koşar durumda oluyorlar. yedi. Bu ikinciliğini inkar etmezse bence kazanırdı. Tek olur vaziyette. Üçüncü koşu şartlı dört. Burada da yüksek A G F var. üç nolu safkan çok kazandı. Kazancı formu iyi olan bir safkan. Ancak kalite puanı iyi vermeyince grupta grubun diğer atlara göre kalitede kalan son yarışı ikinci olan tek safkanı beş kaldı. Ee, uygun kilo, bakın şartlı dördün de uygun kilosudur elli beş kilolar. Uygun kilo şartıyla beş nolu safkan ben de favori koşuyor. Hani üçü tek atacak arkadaşlara itiraz etmem. Tek kullanmayacak arkadaşlara üç nolu safkanı beşi öncelikle öneririm ki benim de favorim anlattığım sebeplerden dolayı beş. Eksik koşuları vardı. İkincilik geldikten sonra daha ileriye götürür performans sergilemesi gerekir. üç A G F, iki gene A G F alan atlarımızdan at yazmak isteyen arkadaşlara bu şekilde aktarmış oluyorum. Hatta bir altı çok sürprizli de olma ihtimalleri var. O yüzden kırmızı işaretledim. Hani sadece asabiyle üç numaralı safkanla iş bitmiyor. Yani bu geri planda kaldığı anda bir altı gibi, tabii beş geri planda kalırsa atların dahi kazanana girdiğini görebildim. Dördüncü koşu ikinci altılı başlangıcı. Handikap on dört, dişi handikap üç. Uzun mesafedir üç yaşlar için handikap yarış. Burada Ferit beş A G F almış, doğru A G F. Kazanabileceği bir grup. Maiden çıktıktan sonra uygun kiloyla start alıyor. Kaliteli atlarından grubun tek olabilir aslına bakarsanız. Hadi A G F ağırlığı ilk ayaktır, onu taşıyacak illaki. Ki sevmediğim şeyi yapıyorlar, tabelada bırakıyorlar atı. Normalde geçebileceği, kazanabileceği bir grup. Eksik koşar ise on nolu safkanı rakip olarak öneririm. Diğer atlar dört iki dahil ön planda görebildiğim sürpriz ihtimalli atlar bunlar. Diğer atların yazımını size bırakıyorum. Ki dört nolu safkanın da A G F almış olması, e, grubun kaliteli atlarından olması, ancak arası dört gün arkadaşlar. Yani bu aradan dolayı biraz geri planda bıraktım. beş on, dört iki rakip çok at yazan arkadaşlara bu şekilde aktarmış oldum. Yukarısı kısmen de kilo, kilo alan gruptur. altı, yedi, üç, bir bunlar hep tamamen tercih sebebi. Beşinci koşu Maiden dişi. Burada da bir nolu safkan Apranti bindirilmiş. Grubun en çok kazanan ve A G F almış safkanı. Terbiyesizlik yapmazlarsa kazanır, tek olur. Bu cümleyi kurmak zorundayım. Sürekli tekrarladığım için de artık yoruluyorum bir yerden sonra. Ne yazık ki de yapıyorlar.
Yani sürekli defalarca karşıma gelen bir durum. Terbiyesizlik yapmazlarsa net kazanır da tek olur. Bir geç çıkar, attan düşer yapıyorlar. dokuz bu atın yerine geçebilir. Bu kadar. Grubun bir de kaliteli atı on bir nolu safkanı sadece uzakta olsa göstereyim ama hani bir gelmezse ya çok yanlış şeyler. Çok yanlış. Umarım yapmazlar. Altıncı koşu şartlı dört. Burası biraz taranabilir. Önereceğim safkanlar beş ve üç nolu safkanlar. Şartlı dördün dört yukarı Araplarında sürpriz ihtimalli yarışlar çok geldi. Sonuçlandı. Burada da o var. on iki on üç daha iyi yarış kazandığını bu tip atların, bu handikapların bildiğim bir grupta değerlendirmeyi size bırakacağım tabi. beş ben de şanslı koşuyor. üç şanslı koşar durumda. Bunlar grubun kaliteli atları. Ara vermiş, nasıl döneceklerini bilmediğim atlar var. iki yedi, Kaysbert, Ferit bir, on bir altı, dört, dokuz, on, sekiz yani on iki on üç. Bunlardan tarama yapmanızı bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. Az atla geçmeyen arkadaşlar. Az atla geçilecekse de bu zor yarışta, zor şartta, sürprize açık şartta beşi üçü önceliği alın ve tuttuğunuz ata ekleyin arkadaşlar. En güzeli budur bence. Yani çıktığı zaman sonuncu at gelir. E, yok zaten yazamayız. sekiz atla da yazamayız örneğin. En azından az atla geçmiş oluruz. Yatarsak da çok fazla bütçemiz etkilenmez. Bu iki at beş üç ön planda, aslında beş net kazanır da tek önereceğim ama şarttan dolayı tabii korkutuyor. Yaştan dolayı da. Aprantili bunu da göstermiş olayım. Favori rakip üç, diğer atların yazımını size bırakıyorum. yedinci koşu kısa vade altı bir şart. Sürpriz çıkartabilen bir şarttır kısa vade altılar. Ama dört yaşlı Araplar olduğu için kazanan at, yani şu kazançlar önemli. Bunlar bu şarta gidiyorlar arkadaşlar. Kazanıyorlar. Kaçmıyorlar. Umarım bugün de kaçmazlar. üç dokuz arasında bir yarış. dokuzu buraya neden getirdiler bilmiyorum ama dünkü gibi Diyarbakır'da böyle bir at geldi. Ee, tek tabi A G F yüksek. Enseye bastı hatırlarsanız dün tabela ayağındaki attan, İngiliz atından bahsediyorum. Yani yanlış şeyler yapıyorlar. İlgililerini kınıyorum tabi. Yani o, o gruba, Maiden grubuna at getirip, kısa vade atını getirip sonucu olacaksa e, niye koşturuyorsunuz? İnsafsızlıktan başka bir şey değil. Terbiyesizlikten başka bir şey değil. Yani bu at yarıştırmak değil. Bu camiadan sizler para kazanmışsınız. Hala getirip terbiyesizlik yapıyorsunuz. Bu olmaz.
Dünkü tabela ayağında Diyarbakır'daki attan bahsediyorum. dokuz öyle bir at arkadaşlar. Normalde bu grubu geçer. Normalde kazanır. İşte Müslüm Çelik geliyor bakın. dokuz üç sekizden sürpriz gelebilir bu şart. Hani sürpriz ihtimalli atlar dediğim sekiz öncelikli, altı dört beş diğer atlar arkadaşlar. sekizinci koşu Maiden tekrar. Burada da bir at var. Bunun da çıkması gerekir. Hani satışa gelmezsek kazanır dediğim yedi nolu safkan oldu. Grubun en kaliteli atı. Kazancı yok. Yani bire göre düşük kazançta. Ancak e, satmazsa kazanır. Çıkmak isterlerse çıkar. Biri biraz daha ön planda tutayım. Bu atın kazancı var arkadaşlar. Çıkacaksa e, biri çıkmazsa bunun yerine bir geçer. üç geçer, iki geçer ve herhangi bir at gelir ki e, herhangi bir atta sürpriz gelecek tabii. Bunların dışında. Maiden dişilerde olur bunlar çünkü çok olur. Bunlar kaçtığı anda işimiz zor. Yani buradan çıkartmazlar bizi. Dokuzuncu ve son koşu handikap on dört, handikap üç, uzun mesafeli bir handikap üç. Yalnız dört yukarı sıkıntı var burada da. Zor bir şart, zor bir yarış. Az atla geçmeye çalışalım diyeceğim ama doğru dürüst atı da yok buranın. Hani şu kadar at yeterli diyebileceğim bir durum da yok. yedi nolu safkanın ilgilileri dört lirayla kilo alıp bu handikapa Feridi koyup yarışa A G F çıkartıyorlarsa bu da bir terbiyesizliktir. yedi nolu sahipleri. Koş Buğra koş. Bu atı buraya koyarsanız A G F çıkar. Kilo alır, basar enseye, at bulmaya çalışacağız demektir. Doğru ve A G F değil, doğru yerde değil. Kazanır mı? Tabii ki kazanır. Önerdim zaten. Yarışta dört öz kardeş takip ettiğim bir safkan. <clears throat> Grubunda en kaliteli atı. İhmal etmeyin arkadaşlar. Böyle atlardan yarış gelir çünkü. Sürprizdir, ganyanlı gelir. Hani tek olur diyeceğim ama buranın atlarına çok güvenemiyorum. Hani o yüzden tek olur diyemem ama mutlak kuponlarınızda olsun. Benim favorim. on beş on dört gibi atlar şanslı kilolarda start alıyorlar. Acaba koşarlar mı diyebildiğim safkanlar. Onlardan on beş dişi olmasa direkt favorim olacak. Ama dişi olduğu için geri planda ancak A G F almış bir safkan. üç buranın altmış kilo ile ideal kilosunu taşıyan atlardan biri. üç Last Level. yedi yine mecbur yazdıracak kendini. dört lirayla at koşuyorlar. Gelmezse bu at dediğimi yapmış ol-, olacaklar. Ganyan toplayıp enseye basacaklar. Kime yarar bu iş? Ya bu işte terbiyesizlik oluyor. Ba-, bir hafta sonra kaydettir. Uygun gruplara kaydettir. Yani koştur koştur kilo almış olduğum gruba niye geliyorsun?
on sekiz, on bir, altı, iki, bir çok hani tarama yaptığımda gözüme takılan safkanlar ama hiçbirine de güvenmiyorum diğer atlardan. Tercih sebebi yapmanızı öneririm. Burayı ne kadar az atta bulursak da o kadar altılıyı beşliyi bulma ihtimalimiz yüksek olur. Tekrar görüşene kadar arkadaşlar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.